Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanı kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve X sayfamız hali hazırda açıklamalarda bulunuyor linki. Buyurun, davetlisiniz. Yani hem Telegram kanalımızın hem de Twitter sayfamızın linki altta var. Oradan katılırsınız. Özellikle kriptolarla ilgilenen veya ilgilenmek isteyenler için de iyi bir haberim var. Açıklamalar kısmına 3 global büyük borsanın linkini bıraktım. İstediğinizden hesabınızı açar ve oradan işleminizi yaparak paranız cebinizde kalır. Yani hem Bybit hem MEXC hem de BitGet istediğinizden açabilirsiniz. Linkler açıklamalarda benim affiliate linkim olduğu için oradan işlem yaptığınız zaman zaten çok daha düşük işlem ücreti alıyor. Paranız cebinize kalıyor. Bir de shorts videolarımızdan da bakabilirsiniz. Zaman zaman büyük etkinlikler, kampanyalar olduğunda çok ciddi getiriler elde edebilirsiniz. Durumlar bu şekilde. Mia Teknoloji'den 7.8 milyon liralık Ay projesi diyor. Mia Teknoloji toplu taşımada güvenliği artıran yapay zeka projesi 7.85 milyon lira bütçeye tamamladı ve bakanlık onayı aldı şeklinde. Biliyorsunuz ki tabi bakanlığın onaylaması da oldukça güzel bir durumken Mia Teknoloji bu tarz şeyler üzerine çalışıyor. Özellikle şehir yönetimi olsun ve yapay zeka tarafından bunun otomasyonun gerçekleştirilmesi gibi alanlar üzerinde çok ciddi faaliyet göstermekte Mia Teknoloji. Bu bağlamda çeşitli belediyelerle vesaire de sıklıkla işbirliği yaptıklarını daha önceden görmüş olduk. Dediğim gibi önemli bir konu. Gazi Üniversitesi Teknopark'ta yürüttüğü AI-Based Secure and Safe Framework for Public Transportation adlı yapay zeka tabanlı toplu taşıma güvenlik projesini başarıyla tamamladığını duyurdu. Yolcu ve sürücü güvenliğini artırmayı hedefleyen proje 7.8 milyon bütçeyle tamamlandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından incelenip dün itibariyle başarıyla tamamlandığı kabul edildi. Yenilikçi teknolojileri geliştirme hedef doğrultusunda Ar-Ge portföyünü geliştirmeye, genişletmeye ve yeni projeler üretmeye yönelik çalışmaları sürdürdüğünü Mia Teknoloji açıklıyor. Evet, bu tarz şeyler tabii ki önemlidir. Dediğim gibi şu an yapmış oldukları çalışmalar günün sonunda çeşitli taraflarla gerçekleştirecekleri işbirliklerini ve uzun vadede eğilim gösterecekleri alanlara büyük bir fırsat tanıyor. Özellikle Mia Teknoloji en çok hangi alanda faaliyet gösteriyor deseniz bu yapay zeka olacaktır. Yapay zekanın malum hem uçaklar, savaş uçakları üzerindeki entegrasyonu, şehir planlama sistemleri üzerindeki entegrasyonu, hastaneler üzerinde entegrasyonu gibi gibi pek çok noktada görmüş olduk. Dolayısıyla önemli bir konudur diye söylemiş olalım. Tabi şeyi sormazsınız diye düşünüyorum. Yani haber geldi, fiyat uçmadı, kaçmadı. Fiyat her zaman uçmaz, kaçmaz. Keşke o şekilde olsa ama bunlar da tabiri caizse hayal. Yani çünkü önceki gün neredeyse tavanın yani ucundan döndü. Haliyle şu an geldiğimiz noktada fiyatlarda bir düşüş yaşanmış olması en son normal denebilecek bir durumdur, haberiniz olsun. O yüzden de hani buradan illa haber geldi diye özellikle şimdiki gibi bir ortamda fiyatlamanın zor olduğunu bilmekte fayda var. Bununla alakalı daha önce de konuştuk. Bakınız ki zaten fiyatı şunu da kapatalım ki 38.60'larda ben Mia Teknoloji'nin hala bir süre buralarda gezintisini sürdürebileceğini zaten düşünüyorum. Bunu daha önce de hatırlarsanız ifade etmiştim. Zira 37.20'lerle hani 40.5'lar arasındaki bu hareketli ortalamalar arasında belli bir süre daha kalabilme ihtimali yüksek. Tabi borsa genelinde, endeks genelinde biraz daha böyle hani radikal kırılımlar olduğu takdirde Mia Teknoloji daha kuvvetli yukarı kırılımını gerçekleştirip tabi güçlü bir ilerleme gösterebilir. Ama şu an hala haftalardır konuşuyoruz ve Mia Teknoloji de sağ olsun <laughs> demeyeceğim. Ama yanıltmadı yani. Buralarda takılmaya bir süre daha devam edebilir. Akümülatif bir süreç. Kötü tarafından bakarsak kimi hisseye göre düşük kaldı. İyi tarafından <laughs> bakarsak büyük çoğunluktaki pek çok hisseye göre de bayağı bir süredir düşmeyerek akümüle oldu. Durumlar böyle velhasıl kelam. Mia Teknoloji dedik zaten. Tabii fiyatları genel olarak düşük. Yani ortalama düşük olsa da hiçbir zaman aceleci davranmamak gerekiyor. Düşüklükten kasıt şu değil işte uçacak kaçacak demek değil maalesef. Bunu da hatırlatmamız lazım. Zoren tarafına şöyle bir baktığımızda Zoren de biliyorsunuz geçtiğimiz yıllardan bu yana zaten bayağı bir hırpalanarak açıkçası bizlerin karşısına geldi. Geldiğimiz noktada da fiyatları en son önemli bir destek noktası olan 3.20 pozisyonlarına kadar ortalama zaten geri çekildi. Evet, buralar azımsanmayacak bir hani destek noktasıdır. Olası durumda buradaki bir hani olası kırılımın belli ölçüde tabii çekilme yaratabileceğini, illa düşecek anlamında söylemiyorum. Onu zaten kimse bilmiyor ama hani endeks tarafında belli bir sansasyon olur ise 3.20'ler kırılırsa 3 lira gibi bir alt destek noktasının olduğunu da akıllarda bulundurmak tabii ki gerekir. Zoren'de de durum bu şekilde. Elektrik ve enerji alanında geçtiğimiz dönemden bu yana çok fazla biliyorsunuz bir globalde sansasyon var. İşte garip garip muhabbetler, değişen konjonktür ortamı bayağı bir sıkıntıya soktu. Bu ortam tabii ki devam ettikçe bu tarz şirketler için yükselemeyecek anlamı tabii ki taşımıyor. Yani iş yapan her türlü yükselir de ya şimdiki gibi ortamlarda jeopolitik meseleler bu tarz şirketlerin açıkçası ayağında pranga, böyle de bir gerçek olduğunu bilmek gerekiyor. Ral Yatırım Holding çok abes bir şekilde yükseliyor. Yani abartılı bir şekilde yükseliyor. Bu her gördüğümde açıkçası beni tedirgin ediyor. Daha önce de üzerine konuştuk bu tarz şeylerin. Çünkü mevcut fiyatlarına baktığımız zaman Ral Yatırım Holding'in özellikle piyasalarda aşırı derecede düşüşlerin yaşandığı dönemde yüksek kaldı. Bu tarz hisseler, yani endekse rağmen yükselen hisseler bir yerde yani sıkıntı yaratabiliyor. Hep söylüyorum, takdir yatırımcınındır. Ama şuraya baktığınız zaman, yani aklı olan herkes şuraya baktığı zaman aşağı yukarı kafasında bir şeyler belirir. Sizdeki beliren şey de <laughs> umarım doğru olan bir strateji olur diyelim. Tabii ki her yatırım kişiden kişiye göre yapacakları falan değişir ama şu yükseliş normal değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.